Merhaba arkadaşlar, ben Can Pokanda ve bugün birlikte troll tuzakları. Evet, troll tuzakları göstereceğim. Mesela istediğiniz birinden alın işte şimdi şunlardan. Sonra istediğiniz kapıdan alın. Allah. Demir en iyisi trollemek için. Çünkü onda çıkamıyorlar, açamıyorlar. Mesela bu bu tuzakta çıkabilirler. Oo. Evet böyle. Hı. Arkadaşlar ya da moblar için de yapabilirsiniz. Mesela moblar geliyor, creeper. Ee. Ee. Ah, ne? Ee, kaldım burada. Evet, taşla bir deneyelim. Bununla bir sorun var. Al işte. Ha işte anladınız siz. Ama eğer demirle, işte bu en iyisi arkadaşlar. Demirle yapın. Demirle çünkü en iyisi oluyor. Arkadaşlar şuna bakın. Lan. Aa, çıkamıyorum bir de. Arkadaşlar bunu düşünsek kreatifte alıyorsunuz şöyle bedrock. Bedrock nerede? Heh. Şöyle yapalım düşünsene. Arkadaşlar bu arada artı şöyle yapabilirsiniz bakın. Gördüğün gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Lav ya da su koyabilirsiniz oraya. De yok, buraya değil de onun üstüne gelecek bu. Onun yerine dur bir dakika. Diyelim şu. Al işte. Ne? Hmm. Ah. Diyelim hadi. Bu burada ya. Mesela buradan geçebiliyorlar. Diyelim mesela siz su koyuyorsunuz buraya. Sonra adam buraya girdiğinde nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum. Tabii kırdığınızda böyle, böyle oluyor işte.
Evet. Hele lav koyun daha da beter arkadaşlar. Ya ama tabii player'lar anlar. Artı şöyle yapın bir de fail yapmak için onları. Gördüğünüz gibi en büyük fail işte. Arkadaşlar, arkadaşlarınızı yapabilirsiniz bunu. Ehe. Mesela tam mobu buraya böyle getiriyorsunuz. Bir düşünsenize, arkadaşınızı oraya koyuyorsunuz. Sonra burayı kapatıyorsunuz. Ne oldu Muhammed? Hı. Evet, böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama yani en kolayı böyle olur. Yani. Çünkü arkadaşlar böyle yaptığınızda adam böyle yapabilir. Aynen. Evet. Diğer tuzak. Diğer tuzağımız ise şöyle arkadaşlar. Aslında çok kolay. Şuraya. Arkadaş Türk mü İngilizce mi bilmiyorum. Ama İngilizce falan işte İngilizceden yazarsınız. Ama aşırı iyi kandırılır bak. Buraya yazıyorsunuz ki kim bedava elmas ister, yani diamond. Bedava elmas ister bassın. Havadan bir de yağmur yağacak. Havadan yağacak yazın bir de. Havadan kim bedava elmas ister? Dur ya, bütün gün yazmaya çalışmış. Buraya Tıklasın da buraya tıklasın yağacaklar. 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 Evet, mesela hadi diyelim böyle yaptınız. Altına T N T koyun siz şu lever'ın. Mesela altına istediğiniz kadar T N T koyun valla. Fark etmez. Ama bence en trollü çok fazla koymak böyle. Bütün dünya altına koyup falan. Tabi buralar böyle kapanacak. Ben şimdi elimde sadece bedrock olduğu için bedrock koyayım. Bedrock koymayacaksınız ama. Şöyle koyun. Sonra adam oh, elmas. Bu ses de neydi? Herhalde bunu şeyimi yapıyor. Ne oldu la? Olamaz. <laughs> Evet. İşte bu iki tane şey. İzle, e, trolleme tuzakları. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, like olmayı, at, olmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ya konuşamıyorum bugün. Ve bay bay.